Kalıcı makyaj uygulaması göz, gözaltı, dudak, dudak içi ve kaş olmak üzere birçok yerde kullanabildiğimiz, yararlandığımız bir sistemdir. Bu sistemin uzun süre kalıcılığını koruyabilmesi ve sağlıklı durabilmesi için belli bakım prosedürlerine uymak gerekir. Bu bakım prosedürlerini şöyle izah edebiliriz. Uygulama yapıldıktan sonra uzman kişinin size önereceği kremleri düzenli olarak belirlenen günlerde uygulamak, uygulama yapılan bölgeyi temiz tutmak, uygulama yapılan bölgeye herhangi başka bir kozmetik ürün kullanmamak, aynı zamanda güneşten ve solaryumdan bir hafta gibi bir süre uzak durmak ve 3 gün boyunca yapılan bölgeye su değdirmemek gibi ufak ve kolay uygulanabilir kurallara uyduğumuz takdirde ve uygulama yapıldıktan sonra uzman kişinin belirlediği tarihte yaklaşık 3 hafta sonra tekrar kontrol seansına gelinip eğer rötuş ihtiyacı varsa rötuşunun yapılarak yapıldığı takdirde ve uygulama sonrasında uygulanılan bölgelere güneş koruyucu ürünler kullanıldığı takdirde kalıcı makyajınızı çok uzun yıllar yüzünüzde rahatlıkla taşıyabilirsiniz.